Olamaz. Sabah mı oldu? Aa, geç kaldım, geç kaldım. Oh, hala tam olarak sabah olmamış, yaşasın. Geç kalmadan deli doktorun yanına gitmem gerekiyor. Aa, sizler de gelmişsiniz. Hoş geldiniz canım ailem. Arkadaşlar bugün benim birazcık acelem var. Çünkü sabah olmadan deli doktorun yanına gidip görünmezlik iksiri almam gerekiyor. Çünkü bugün bebek tombiş ve tombiş'i çok fena trolleyeceğim. Aa, ama ne yapıyorlar acaba? Bir bakmam gerekiyor. Umarım hala uyuyorlardır. Şöyle bakalım. Ya Tombiş'in uyuduğu yere bakın arkadaşlar ya. Burada uyunur mu? Ha, bebek tombiş de orada uyuyor. Tamam, bunlar burada uyusun. Ben de bir an önce çıkayım. Sabah olmadan gitmem lazım. Hava az sonra aydınlanır. O yüzden hızlıca gideyim. Tombişler de uyanmasın. İşte geldim, yaşasın. Umarım deli doktor uyanmıştır. Bana erken kalktığını söylemişti. Şöyle hızlıca gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle deli doktor. Aa, hala uyuyor. Ya bilgisayar başında uyuyakalmış. Deli doktor, deli doktor kalk hadi. Ya deli doktor kalksana be, Allah Allah ya kalk dedim.
Ne oluyor?
Aa, ya ne oluyor be, ne oluyor? Ah, ne hırsızı deli doktor benim, görmüyor musun Gökçe?
Sen misin? Sen misin tam? Ha, uyuyakalmışım ya. Ne oldu?
Bana görünmezlik iksiri yapıp verecektin ya bugün. Tombiş'le bebek Tombiş'i trolleyeceğim.
Ha, doğru doğru, bir dakika. Şurada olacaktı, şöyle bakalım. Ne bakıyorsun be?
Ah, ya ne bakıyorsun deli doktor? Vermeni bekliyorum işte. Allah Allah, tersinden kalktın diyeceğim. Zaten buraya gelmiş böyle uyuyorsun.
Ya
Ah, ya tamam be, çıkıyorum. Hadi ver bakalım.
Şöyle kapatayım da görme mesajlarımı. Şimdi al. Bu görünmez iksiri, bunu içeceksin. Dikkat et. Saat süresi var bunun, tamam mı?
Aa, tamam tamam, dikkat ederim. Kaç saat peki deli doktor ortalama olarak?
Ortalama 1-2 saat içinde etkisi gidiyor. Al bakalım.
Teşekkür ederim deli doktor. Sen çok yaşa. Burada da yazıyor görünmezlik iksiri diye. Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Oh be, deli doktordan aldım. Arkadaşlar bir an önce eve gitmem gerekiyor. Sonra hemen görünmezlik iksirimi giyeceğim. Yani içeceğim. Sonrasında çok güzel troller yapacağım. Hemen hızlıca gitmem gerekiyor. Hadi gidelim. Şöyle sessiz bir şekilde girmem gerekiyor. Hava aydınlandı artık. Aa, hala uyuyorlar değil mi? Şöyle bir bakayım. Aa, evet hala uyuyorlar. Aa, bebek tombiş yerini değiştirmiş. Umarım benim yokluğumu fark etmemiştir. Hah, tamamdır arkadaşlar. Şimdi böyle girdim. Artık hazırsanız içiyorum. Şöyle içelim bakalım. Şuradan şuradan da şöyle içeyim. Oh, içtim bakalım, işe yaradı mı? Oh, evet gerçekten de işe yaradı. Aa, beni kimse göremiyor galiba. Yani bilmiyorum ki görebiliyor mu? İşe yarayıp yaramadığını şimdi kontrol edeceğiz. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Ha, ne yapıyorlar? Hala uyuyorlar. Tombiş'e şöyle bir tane vurayım. Ah.
Bu ne? Ne oldu? Of ya düşmüşüm. Bebek tombiş, bebek tombiş.
Efendim abi ne oldu, bir şey mi oldu? Ulan hadi gidiyoruz bakalım, gidiyoruz.
Oo, beni göremiyorlar.
Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar umarım sizler beni görüyorsunuzdur. Onlar göremiyorlar. Hadi o zaman troll başlasın. Aa, ne yapıyorlar bakalım burada?
Gökçe abla.
Aa, beni çağırıyorlar.
Gökçe abla yok burada, bebek tombiş. Gökçe abla ne diyor acaba ya? Gökçe abla, Gökçe abla.
Gökçe ablanız hayalet oldu. Sizi korkutacak az sonra, haberleri yok. Şöyle gidelim.
Una Gökçe abla. Acaba odasında mı la? Gidelim bakalım şöyle, Gökçe burada yok. Gökçe abla burada da yok.
Evet, beni göremiyorlar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. O zaman şöyle bir tane vurayım. Ha, ne yapıyor be o?
Bebek tombiş ya, ne vuruyorsun bana ya? Ben vurmadım abi, ne diyorsun ya? Ya bir şey vurdun gördüm. Neyse ben şu Gökçe abla telefonu da burada bırakmış. Allah Allah. Dur Gökçe amca arayalım bakalım şöyle.
Aa, telefonum orada kalmış.
Allah Allah, telefonları kapalı ya. Neyse herhalde dışarı yemek mi onlar. Gel ben sana kahvaltı hazırlayayım bebek tombiş. <laughs> Hadi gidelim bakalım.
Of be, para sandığımdan uzak durdu. Çok mutlu oldum. Arkadaşlar benim burada bir sürü param var. Umarım görüp de karıştırmazlar. Bakalım neler yapacaklar. Yaramazlık yapacaklar mı?
Aa, dolapta bir şey yok. Ne yiyeceğim abi o zaman ben? Dışarıdan yemek söyleyiz. Ama bizim paramız yok ya, ne yiyeceğiz? Ama vay Gökçe abinin kumbayasından para çalacağız, oradan yemek söyleyeceğiz.
Oh, olamaz. Ya, kumbaramdan uzak durun ya.
<laughs>
Aa, olamaz. Gerçekten paramı alıyor. Aa, bakayım.
Oo, şu paralara bak. Ben geliyorum, ben de.
Oh.
Ben de, ben de. Şöyle.
Olamaz, paralarımın yarısını aldılar. Aa, zengin olduk diyorlar. Bir de şuna bak ya. İnsan bir izin alır. Şunların yaptığına bakın. Siz şimdi görürsünüz.
Aa, şimdi eve 20 tane hamburger, 10 tane dondurma, 100 tane soğan halkası, her şey cip, şey söyleyeceğim.
Aa, söyletirim ben sana. Bekle sen söyletirim. Aa, telefonu çalıyor.
Şöyle.
Hemen şöyle bir tane vurmam gerekiyor. Söylemesin siparişleri.
Ya bebek tombiş vurma ya bana, vurma ya. Ya ben vurmam abi, ne diyorsun ya, mıymışsın ya, Allah ne diyorsun ya? Ya ben, neyse. Herhalde hayal görüyorum ben, neyse. Şöyle arayalım bakalım şöyle bakkalcı Mehmet abi. Alo bakkalcı Mehmet abi, ne yapıyorsun bakalım?
İyi bakalım, sen nasılsın Tombiş?
Abi sen bize şimdi 20 tane hamburger, 10 tane cips, 50 tane dondurma.
Olamaz.
Ama bir dakika Tombiş, sen onları nasıl ödeyeceksin? Paran var mı?
Zenginim abi, zenginim. Sen bana abi 50 tane çikolata, 10 tane tatlı, 100 tane jelibon, her şey getir.
Yoo, olamaz. 100 tane jelibon mu? 100 tane jelibonu ne yapacaksın Tombiş?
Tamamdır.
Oo, olamaz. Bütün param gitti.
Şöyle diyeyim.
Ah, ama ben size şimdi gününü göstermez miyim? Sizi şimdi şöyle bir korkutayım da görün siz. Kapıyı açıp kapağı yapayım şöyle. Hu hu. Hayalet.
Ne oluyor? Ne oluyor? Tövbe bismillah.
<laughs>
Ana. Ha, hava rüzgarlı ondanmış.
Hava rüzgarlı mı?
Ya ben de korktum ya. Vallahi abi vallahi korktum ya. Allah Allah, bir şey bize yemiş ne?
Korkarsınız tabii. Ben daha sizi çok korkutacağım.
Abiş.
Ha.
Hadi gel gel. Biz gidelim gel bahçede oyun oynayalım seninle. Futbol oynayalım. Sonra zaten Mehmet abi gelir kapıyı çalar. Hadi gel bakalım.
Oo, gittiler.
Geldim geldim.
Tamamdır bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu evi çok fena şekilde dağıtacağım.
Gol.
Oo, şöyle şöyle her yeri dağıtalım bakalım, dağıtalım da gelince içeri hırsız girdiğini zannetsinler. Sonra da çok korksunlar. Şimdi bunu buraya koyayım. Bunu kırdım zaten. Aa, en iyisi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu televizyonun yeri buraya zaten hiç yakışmıyordu. Gidelim şöyle şuraya koyalım. Hem kapıyı da açamasınlar. Böylece yemek siparişlerini de alamazlar. Şöyle gelelim masayı da şöyle koyalım. Ha, tamamdır işte bu. Koltuğu nereye koysam, koltuğu nereye koysam. Aa, işte koltuğun yeri de tam olarak burası olmalıydı. Ama şimdi şunları bir kırayım şöyle. Şunları da kırdım. Ha, tamamdır.
Abiş hadi gel.
İşte buraya koyacağım.
Kale geç.
Ha, ne yapıyorlar onlar? Şöyle bir bakayım bakalım ne yapıyorlar.
Ya topu dışarıya attın. Ya of ya. Ya ne yapayım ya?
Ha, şimdi içeri gelirler.
Topumuz kalmadı. Neyse Mehmet abiden 50 tane top şöyle. Evet nasıl Gökçe abiden payasını aldık. Şimdi 100 tane top söylüyorum. Alıyorum şöyle. <laughs>
Aa, top dışarı kaçtı. Almak yerine 50 tane daha top söylüyorlar. Vallahi arkadaşlar bunlar beni batıracak. Ama şimdi siz içerinin halini görün de korkudan kafayı yiyin bakalım. Şimdi şöyle şunları da şöyle koyayım. İşte bu, tamamdır, yaşasın. Evi dağıttım, bakalım ne zaman görecekler. Burada bekleyeyim gelmelerini. Tam da kapının orada duruyorlar. Bakalım ne yapıyorlar şöyle.
Kafam sıkıştı. Kafam. Kafam kurtar beni abi.
Aa, kafası mı sıkıştı?
Ulan ya çık şuradan çık.
Aa, neyin kafası sıkıştı?
Çık.
Aa, bebek tombişin kafası duvara sıkışmış.
Aa, çık. Çık. Çık.
Ah, oh.
Çık. Kafam sıkıştı kafam. Neyse. Hadi gel. Abi bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne? Ne oluyor burada, ne oluyor?
Ev dağılıyor, ev dağılıyor, eve hırsız girmiş.
Evimize hırsız girmiş.
Şimdi ben sizi daha da çok korkutacağım. Al bakalım şöyle sana bir tane vurayım şöyle tombiş. Bir tane de bebek tombişe vurayım.
Aa! Bir şey. Aa, ne oluyor, ne oluyor? Bu ne? Abi şey galiba. Galiba. Çok korkuyorum. Kafama bir şey vurdu. Bana bir şey vurdu bebek tombiş. Bu ne? Evde ne oluyor acaba, ne oluyor? Ya sen paraları çaldın.
Bunları şimdi daha fazla korkutacağım, daha fazla korkutacağım. Hemen arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle odaya girdim. Şimdi burada bende tabela olacaktı. Bu tabelaya Gökçe'nin paralarını geri koyun yazacağım. Şöyle koysunlar. Paraları yerlerine geri koyun. Paraları yerine geri koyun yoksa hayalet sizi yer yazdım. İşte bu. Şöyle kapıyı açıp kapatayım. Uuu, buraya gelin.
Kapı şu kapı.
Uuu.
Kapı açılıp kapanıyor. Kapı açılıp kapanıyor. Bu ne, ne oluyor burada? Ya abi ben korkmaya başladım gerçekten. Abi çok orada bir şey yazıyor. Ne yazıyor burada ya? Ne, kim yazmış bunu? Paraları yerine geri koyun. Aa, yoksa hırsız. Hayır, var evin içinde. Ya ben sen demiştim paraları çalma diye ya.
Tamam.
ya. Neyse tamam koyacağım.
Aa, hiç de demedi. Ha, paralarımı geri koysunlar arkadaşlar yerlerine. Ben o parayı biriktireceğim diye var neler çektim.
Şimdi koy. Şimdi koy bebek tombiş. Bende yok. Bende bu kadar var. Bir tane var. Al koy bak. Eksik.
Hii, yalancı.
Başka yok.
O kadar oldu bir de ya, yalancı.
Ya ben yedim bak. Hayır bir şey çek yoksa.
Geliyorum. Oraya geliyorum.
Koy koy hadi şunları koy. İyi tamam ya koyuyorum ya koyuyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar nasıl da korkuyorlar. Şunların tiplerine bakın. Gerçekten de çok korktular. Hemen ne yapacağım şimdi? İçeri gideceğim. İçeriği gaz bombasıyla dolduracağım arkadaşlar. Her yere osuruk gazlarından koyacağım. Öyle çantamdan çıkartayım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle alalım. Ha, işte bu tamamdır bakalım. Buraya gelin, buraya gelin.
Yine bir ses geldi buraya gelin diye.
Ha, tamamdır.
Abi.
Şuraya attım. Sonra şuraya attım. Ha, sonra buraya da attım bir tane daha.
Aa, ne oluyor burada?
Ha, bir tane daha atalım şöyle.
Aa, ne oluyor burada?
<laughs>
Burada ne oluyor?
Ay çok kötü koktu arkadaşlar gerçekten de. Ay evim pislik içinde kaldı. Ha, ne yapıyor bunlar, ne yapıyor? Ha, uyuyakaldılar arkadaşlar, görüyor musunuz? Uyuyakaldılar. <laughs> Ay gerçekten de çok korkunç gözüküyor. O zaman ben arkadaşlar şimdi ne yapayım biliyor musunuz? Bunları denizin ortasına götüreceğim arkadaşlar. Sonra da oraya koyacağım. Başlarının çarelerine baksınlar. Şimdi sessizce şöyle tombişi tutayım bakalım şöyle. Nasıl da uyuyor. Gel bakalım buraya. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın, hala uyanmadılar. Artık denizin ortasında mahsur bir şekilde kaldılar tabii ki de. Neyse artık benim gitmem gerekiyor. Beni yakalamadan şöyle şuradan uzaklaşalım şöyle. Gördüklerinde var ya deliye dönecekler arkadaşlar. Orada ne yapacaklar gerçekten de çok merak ediyorum. Ay çok komik oldu.
Nyam nyam nyam. He?
Ha, uyandılar.
He? He? O ne nereye geldik biz? Abi! O ne? O ne nereye geldik biz? Bebek tombiş bizi. Bizi. Aa, yardım edin. Mahsur kaldık burada.
<laughs>
Yardım edin.
Arkadaşlar benim görünmezliğimin etkisi bitti görmüş olduğunuz gibi. Ama o kadar uzak ki beni göremezler. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Yardım edin.
Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar bir sonraki videomda isimlerini okumak istediğim kişiler lütfen isimlerini yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki videomda o kişileri gösteriyorum. Haydi bakalım isteyenler yazmaya başlasın. Ve bir sonraki videomda neler çekmeliyim? Bana verdiğiniz fikirler benim için çok değerli. Haydi o zaman bana fikirleri vermeyi sakın unutmayın. Ve hala bizim ailemize katılmadıysanız, abone olmadıysanız abone olarak katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım ekrandaki videoları tıklayın. Görüşürüz ve bay bay.